Tut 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 tut. Ha? Ne oluyor be? Ah. Saatim çalmış. Şunu kapatalım. Saat kaç ki daha? Aa doğru, sahura kalkacaktım. Oruç tutacaktım. Oh, şuradan elmas alayım da gideyim de şey alayım ya. 22 elmas. Yarın da avukat olur. Yeni işe başlayacağım. Emi. Mahmut amca. Ne yap? Bir tane ekmek ver. Kaç? 2 tane ekmek alıyorum. Kaç TL? TL. Vallahi yavrum 2 10 TL versen yeter. Tamam. Ucuzmuş. Ucuzmuş dost. Hop. Hadi al, koydum 10 TL'ni. Yarın zaten iş var. Orucumu da tutacağım. Şuradan hop. Şimdi gideyim etleri alayım da pişireyim. 3 tane et yeter. Oh, şurada şey pişsin etlerim. Ay. Arkadaşlar, sizi unuttum ben. Arkadaşlar yepyeni bir videoya hoş geldiniz. Bugün oruç tutacağım dostlarım. Oruç tutuyoruz. Şimdi ben bunu afiyetle yiyip geleceğim dostlarım. Yiyorum. Nom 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 nom. Oy çok güzel. Nom nom. Nom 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 nom. Nom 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 nom. Nom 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 nom. Nom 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 nom. Oh. Oh, karnım bir doydu ki. Ben yatacağım artık. Tut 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 tut. Ha. Oh, işe geç kalacağım. Telefonu al. Oh. Gideyim. Ah, şurada post. Ah. Şimdi işe geç kalacaktım ya.
Ben hazırlanacağım şimdi. Hazırlandım. Telefon da yanımda. Tamam. Şimdi iş yerimize gidelim. Müşterileri beklerim. Evet arkadaşlar, bugün yeni iş yerimdeyim. Bu elmasları nereden kazanıyor diyorsanız. Burada ben avukatım. Şöyle bir şeyler yazıyorum işte. Avukatım. Avukat. Gelecekler mi? Bir bekleyelim. Biz bir bekleyelim. Pardon, uyanabilir misiniz? Ne oldu? Ha, uyuyakalmışım, özür dilerim. Sizin ne? Evet, ne işiniz? Ne yapacaksınız? Sizin ne davanız var? Bir şey söyleyin, ben bir avukat olurum. Pardon, benim bir oğullarım tarla şeylerini vermiyorlar. Onlar da tarlalarımı vermiyorlar. Ben de sizi tuttum avukat diye. Ben zaten avukat diye. Evet, doğru bir şey yapmışsınız. Doğru bir şey yapmışsınız. Ben onların elimden geleni yapacağım. Adınız neydi? Benim adım Mahmut. Tamam. Tamam. Şimdi yazalım. Mahmut. Tamam. Hop. Tamam, yarın olacak. Yarın gelirim, tamam mı? Tamam, hadi. Hadi gidin. Gidebilirsiniz. Ben de uyuyorum. <laughs> Oo, saat kaç oldu ya? Yanlışlıkla camı kırdım. Neyse, bu iş boş ver. Adama da söylerim. Adam şimdi ya yatayım. Bugün saat kaç bir bakayım. Bir bakayım. Saat 9 olmuş. Aman saat 6, saat 3 olmuş ya. Sabahın 3'ü olmuş. Gideyim de yatayım. Bitti. Kapalı. Kapalı. Şimdi bu 6 3'te kapatıyorum. Sabahın 3'ünde. Gideyim de şöyle yatayım. Yarın zaten büyük gün.
Of. Saat kaç olmuş? 6 olmuş saat ya. Ben orucumu niye bozmadım? Gideyim de. Bir tane şey. 7 olmuş saat. Daha 7 olmuş saat. Ben niye orucumu bozmadım ki? Saat 7 olmuş. Allah'ım kabul et, orucumu kabul et. Amin. Nam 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 nam. Siz de durabilir misiniz? Evet arkadaşlar, yepyeni bir videoya hoş geldiniz. Biz bugün avukat olduk. Gidelim dostlarım. Saat 7 olmuş. Biz de uyudum dostlarım. Zaten kapattım. Bir acık telefona bakacağım. Şimdi o adamı arayacağım. Nereye geleceğimi söyleyeceğim. Nereye geleceğini söyleyeceğim. Gelecek. Bizim dükkanımıza gelsinler. Onlar da çağırlar. Hop. O adamı Mahmut. Tamam. Alo. Alo. Ben avukat bey. Ben avukatım. Benim şeyde buluşalım o zaman. O şeyi de getir. Kardeş, oğullarını da getir. Ben elimden geleni yapacağım onu senin şey yapmak için. Tamam mı? Tamam. Saat. Hı hı, tamam öyle tamam. Heh. Evet arkadaşlar, gideceğiz. Gece oldu. Bir yatacağız. Hadi bismillah. Bugün de uyanırım inşallah. Ha, ha, ha. Ya, tamam. Bugün yine mi? Yine iki et. Şey 5. Tamam. Şimdi şunlar bitsin, ben de gideyim. Gideyim de. Fırıncı Mahmut abiden şey aldım. Bugün de yine oruç tutuyoruz. Mahmut abi. Efendim yavrum. Abi senin sesine ne olduk? Ya acık hastayım da ondan. He tamam, geçmiş olsun. İki tane yine ekmek alıyorum. 12 ya 12 tane almışım, özür dilerim.
Mahmut abi 10 lirayı koyuyorum yine. Koy yavrum koy. Bugün sen çok geldin vallahi bize. Teşekkür ederim, ben gidiyorum. Yarın büyük gün. Zaten yarın büyük gün dostlarım. Arkadaşlar yarın büyük gün. Büyük gün olduğu için yine oruç tutuyorum. Ay şimdi şurada yemeğe başlayayım. Nom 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 nom. Nom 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 nom. Nom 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 nom. Nom nom nom. Nom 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 nom. Nom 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 nom. Nom. Nom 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 nom. Oh. Vallahi içim rahatladı. Hadi yatıyorum ya. Yarın büyük gün. Heh. Uyandım bu sefer. Bakayım saat 10 saat 6 olmuş. Gideyim de beklerim. Daha gelmemiş adam. Neyse burada da oturayım. Şöyle telefondan arayayım onu. Emmi. Efendim yavrum. Efendim yavrum. Hani gelmedin mi ya? Ben seni bekliyorum dükkanda. Tamam geliyorum. 5 dakikaya bekle. Tamam. Hadi bay bay. Tut. Hadi uyuyalım. Biz de şöyle bekleyelim. Azıcık bir şeylere bakayım. TikTok'a bakayım. Öf amca gece oldu. Neredesiniz ya? Yavrum vallahi şu inatçı keçiyi getiremedim. Anca gece getirebildim. Ben de sizi bekledim. Yoksa 3'te kapanıyordu. Evet. Şimdi şeyi söyleyin. Yapıyorum. He, öyle mi? Tamam. Tamam. Şimdi verdim ya sana size o şey bir tane dosya. Git o sen babası. Git savcıya şikayet. Git karakola şikayet et. Tamam mı? Tamam mı? Evet, tamam. Oh, ben de yatmaya gidiyorum. Siz de gidin hadi. Gidebilirsiniz. Gideceğim artık ya.
Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Bu Ramazan bayramı için hazırladığım ilgili videoyu beğendiyseniz arkadaşlar aşağıdan like atıp abone olursanız çok sevinirim dostlarım. Zaten 50 abone olduk. Çok teşekkür ederim dostlarım. Zaten 74 abone olduk dostlarım. 74 abone olduk. 75. Şimdi de bir hedefimiz dostlarım 500 olursak dostlarım çok teşekkür ederim size. Olursak ne yapacağım biliyor musunuz? 500 abone olursak dostlarım, 500 abone olursak ölmezsek inşallah 500 abone olursak tabii ki de bu yani bir tane daha 23 Nisan'a kadar 500 abone olursak 23 Nisan ile ilgili bir video atacağım dostlarım. Hadi bay bay. Çok çok teşekkür ederim izlediğiniz için. Bay bay.